Benim de bürokrasiden tanıdığım, bildiğim değerli bir kardeşimiz, adayımız Halis Bey. Halis Bey hakikaten çok ciddi tecrübelere sahip bir kardeşimiz. Çok güzel, hakikaten bir altyapısı var. TİGEM Genel Müdürüyken Türkiye'nin tarımına çok ciddi katkılarda bulundu. AFAD Başkanı olarak katkılarda bulundu. Ben inanıyorum ki Diyarbakır Belediye Başkanı olarak halkımızın elbette tercihiyle, takdiriyle seçilmesi halinde tarıma çok ciddi bir katkısı olacağına inanıyorum. Yine afetlere dirençli bir şehir oluşturma anlamında Diyarbakır'ı çok daha iyi bir noktaya taşıyacağına yürekten inanıyorum. Belediyecilik tecrübesiyle daha planlı, daha estetik, vatandaşa daha kaliteli bir yaşam ortamı sunan bir belediyecilik anlayışını ortaya koyacağından hiçbir şüphe duymuyorum.